Stay in the cut on the north side. Hollow points, trigger fingers on my fucking foe. Five demons rising up.
Merhaba.
Arkadaşlar
Bugün sizlerle çekiyoruz lan.
Challenge 8'e.
Bak atamadım. Çekiyoruz. İlk ben belirliyorum. Sonra Mert belirliyor. Sonra Batın, sonra Onur arkadaşımız belirliyor. Ondan sonraki challenge'larda en temiz yapan belirliyor. İlk hareketimiz front.
arkadaki ayağa bakarsak arkadaki ayak burada.
Ben dedim oraya inecek.
Gel. Hala arkadaşlar en öndeyim. Bakalım kim kazanacak.
Gel.
Gel.
Bana ne? Kaydım.
Biraz gerisi.
Şurada.
Mert aynı. Mert. Bakan kim?
Geri geri geride geride.
Arkadaşlar en uzağa ben gittiğim için şimdiki challenge'ı belirlemesi için Batın arkadaşımıza paslıyorum.
Şimdiki challenge'ımız arkadaşlar Baran ile en uzağa gitme.
Oo, buradan.
<laughs>
Geçti mi?
Hayır. Kerem geçti de Batı'nın geçemedi.
Kazandım ben.
Arkadaşlar bende hareket yok. Biz deneyecekmişiz, haberim yok. Ben nerelere geldim? Sen koy. Harbi ben bilmiyorum. Evet. Site. Herkes bir hareket. Site site.
Oo!
Buraya indi. Getirsene.
İzle bak, çık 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 yüksel çık.
Tamam. Gel. Arkadaki gel. Ben hiç gelemeyeceğim.
Hayır.
Şuradaydı. Tehlike çakıcı koyuyor.
Şimdiki challenge'ımız Gainer.
En uzak iki.
Dedim ki olduğum yere atarım yanlış.
Böyle bile bekle.
İyi bence. Ben daha az atar tahmin ediyorum da.
Aa.
Ya kanalda daha gainer atamayan arkadaşlarla
Gel. Kanalda korku yok. Ne ala?
Bu korkuda kanal yok.
Bak kork atalım desek bu adam atamayacak. Ağlıyoruz mu?
at, kork at.
Kim atamayacak?
Tamam ayağa gel.
Kork at.
Ayağa gelemem ama atarım.
Ayağa gelemez ama atar. Ayağa geldi.
Ben de atarım.
Tamam at.
Ayakkabıyı çıkarttım.
Hayır, ayakkabıyla.
Tamam.
Bak geliyor.
Benden çıktı.
Ben atabiliyor muyum ama?
Niye? Gel buraya. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun?
Yani
Tamam vallahi düşerim bak.
tamam hadi. Tamam hadi gir. Let's go.
Düştüğümüz şu duruma bak ya.
Ne oğlum, ben sesi topluyorum.
Oğlum geri atamıyorum şaka gibi.
Yarışmacımız Yaşar. Evet. Bir daha bakalım videolara.
Evet rezil oldum. Gelir dedik geri gittim. <laughs>
Ben
Yeah, yakın.
Benden daha iyileri.
Arkadaşlar challenge'ımızı belirledik.
Arkadaşlar en kötü yaptığı için bu arkadaşımız. Ne yapıyorsun?
Ya bir dur ya, bir dur ya. Oo.
Ya pardon ayağıma bak.
Evet, en kötü yaptı.
Bir dakika. Ben arkadaşlar ben çekip koydum.
Yapmıyorum bu hareketler Sakatız.
Taştan barana atacağız.
Family north side, family north side. Cover triggers with the Glock on my side. Right hanging out the window screaming who wanna die. Savage left addict with 100 bad habits. Say I need prayer, all I need is my ratchet. Pull I swing with the blade, then I pray over dead prey. Banging great to my grave, Millie rock. Stop, I say what that mean, I don't know. To about 4 hands today, sipping lean, dying slow, drugs made me feel.